Merhaba arkadaşlar. Bu video kayıt yapmak kayıt yaptım. Kanalımı açtım. Söz verdiğim gibi açtık. Kanal güzel sohbetler, muhabbetler, sonra oyunlar gelecek. Başka ne gelsin? Siz karar verin. Videonun altına like falan filan atın. Kanalıma abone olun. Bir dakika, ne oluyor? Heh, kanalıma abone olun. Ee, bir de e, gelecek oyunun ismi şu. Ee, göstereyim mi, göstermeyeyim mi? Wolf bu, bu, sonra bu. Gelecek Hunger Games gelecek. Ee, e, söyleyecek bir şeyim yok. Ee, iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.